İnsanlık tarihinin en yakıcı olaylarından biri olarak bilinen 21 Mayıs Çerkes Soykırımı sürgününün 160. yılı Düzce'de anıldı. Kafkas Dernekleri Federasyonu ve Düzce Kafkas Kültür Derneği tarafından Düzce Belediyesi'nin destekleriyle düzenlenen anma etkinliklerinde Türkiye'nin dört bir yanından yüzlerce Çerkes bir araya gelerek 1864 yılında yaşanan Rus-Kafkas Savaşı sonrasında sürgün edilen insanlık dışı koşullar nedeniyle hayatını kaybeden atalarını andı. Kafkas toplumlarının acılarını ve kültürlerini yansıtan Kafkas Anıtı önündeki törene AK Parti Düzce Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce Milletvekilleri Talih Özcan ve Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile Kafket Başkanı Ünal Uluçay da katıldı.
Haklarımız alanda.
Rusya'nın Karadeniz sahiline inme politikası gereği olarak Kuzey Kafkasya'yı ele geçirme amacıyla 1556'dan itibaren başlattığı Kafkas Rus Çarlığı Savaşı 308 yıl sürdü. Çerkezleri yok ederek Kafkas Dağları'nın iç kesimlerine ilerleyen Ruslar teslim olan Çerkezleri ya Çarlık ordusuna katılmaya ya da göç etmeye zorladı. 21 Mayıs 1864'ten itibaren Çerkez toplulukları başta Osmanlı toprakları olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerine sürgüne maruz kaldı. Resmi olmayan rakamlara göre 1,5 milyona yakın Çerkez bir ay içinde sürgün edildi. Yol şartları, salgın hastalıklar ve açlık gibi nedenlerden dolayı yaklaşık 500 bin Çerkez hayatını kaybetti. 160 yıl geçmesine rağmen Çerkez sürgünü hüzünle hatırlanıyor. Düzce'de bulunan Çerkezler de Düzce Belediyesi'nin destekleriyle anma etkinliği düzenledi. İnsanlık tarihine kara leke olarak geçen Çerkez sürgünü her yıl Türkiye'de yaşayan Çerkezler tarafından gözyaşı ve hüzünle anılırken 160. yıl etkinlikleri Düzce'de yapıldı. Mezar taşı nöbeti tutup nart ateşi yakan Çerkezler sürgün andı okudu.
21 Mayıs 1864 Çerkes soykırımı ve sürgününü anmak amacıyla toplandık. Bu tarihi günde acımızı, hüznümüzü paylaşmaya geldiniz. Yürekten teşekkür ederiz. Çerkes soykırımının ve büyük sürgünün 160. yıl dönümünde Düzce'de bir araya gelmek, sizleri şehrimizde ağırlamak bizler için onur vericidir.
21 Mayıs 1864 Çerkes soykırımı ve sürgününde kaybettiğimiz insanları saygı ve rahmetle anıyoruz.
Hepimiz bundan 160 yıl önce 1864 yılında başlayan ve resmi olmayan verilere göre 1,5 milyona yakın Çerkez'in uğradığı insanlık acısını, insanlık dramını ve tarihe geçen bu kara lekeyi biliyoruz. Sadece 1,5 milyon Çerkez yerinden yurdundan edilmedi. 500 bin Çerkez kardeşimiz yollarda, insanlık dışı şartlarda ne yazık ki hayatlarını kaybetti. Bu acı geçtiğimiz 160 yıla rağmen hiç dinmedi. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak geçen Çerkez sürgününe dair anılar, tarihi belgeler ve kayıtlar bugünlere kadar ulaştı. Siz kıymetli Çerkez kardeşlerimizin atalarının emanetlerini ve aziz hatıralarını geleceğe taşımak hususundaki gayretlerinizi sonuna kadar destekliyoruz. Sizlerin misyonu gelecek nesillere Çerkez kültürünü, tarihini ve geleneğini aktarma ve yaşatma misyonudur. Bizler de Düzce'de sizlerin kültürel ve tarihsel her türlü çabanızda yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Şuradan. Arkadaşlar. Gel. Geçsinler abi, ben beklerim. Geçsinler. Geçsinler. Bekliyorlar.
Kakfırso! Gigzanso! Kabzanso! Adiga vay vay! Adiga vay vay!
Cedidiye Meydanı'nda toplanan Düzceliler Filistin bayrakları taşıyarak Filistinlilere destek verirken pankartları ile de hem İsrail'i hem de Amerika'yı protesto etti. Yürüyüşe katılanlar daha sonra İstanbul Caddesi üzerinden Anıt Park Meydanı'na kadar "Kahrolsun İsrail, katil İsrail, Filistin'den defol ve işbirlikçi Amerika'ya hesap verecek" sloganları atarak yürüdü. İsrail'in Gazze şeridine ve Filistinlilere yönelik saldırılarına çocuklar da kayıtsız kalmadı. Anne ve babalarıyla yürüyüşe katılan çocuklar Filistin bayraklarıyla Filistinlilere destek verirken taşıdıkları pankartlarla İsrail'in saldırılarını protesto ettiler.
Müslüman yalnız değildir. Gazze'nin üstünde. Kudüs'e selam Allahu Ekber!
Kıymetli kardeşlerim, toplandık hamdolsun. Hep birlikte.
Terörist İsrail tarafından işlenen zulümler dünyanın gözünün önünde sanki bir film gibi gösterime sokuluyor. Çocuklar, masumlar acımasız ve orantısız bir güç kullanılarak yok ediliyor. Ümmetin izzetli halkı olan Gazze'li kardeşlerimiz açlık, hastalık, vahşet, katliam ve soykırıma maruz bırakılarak direnişleri kırılmaya çalışılıyor. Bebekler şafak vakti doğup akşam vakti öldürülüyor. Kimisi dünyaya gözünü açmadan katlediliyor. Bütün dünya seyredip çetelesini tutmaktan fazlasına cesaret edemiyor. 7 aydır süren savaşın en acı tarafı çocuklar. Korku filmlerinde görsek inanamayacağımız görüntüler her dakika önümüze düşüyor.
Çocukların miraca yükseldiği yer Filistin, Gazze. Filistin'i, Gazze'yi yazmak, okumak, anlatmak çok zor ve ağır. Peki yazması, okuyup anlatması zor olanın yaşanması nasıldır? Bunun izahı daha da zor. Kıymetli dostlar, Filistin'deki bu zulüm bugün başlamadı. İnsanlığın yalnız bıraktığı Filistin bu katliamları 75 yıldır yaşamaktadır. Mescid-i Aksa'nın mahremiyeti 1948'den beri çiğneniyor. Barış şehri olan Kudüs 75 yıldır mahzun. Bu katil sürüleri kendilerine tahammül edildikçe daha da azgınlaşıyor. Şüphesiz en doğru haberleri veren, içinde şüphe barındırmayan Allah kelamı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Bu dünya bir imtihan dünyası. Herkes bir sınavdan geçiyor. İslam coğrafyasının ortasında Filistin'de yaşananlar öncelikle biz Müslümanların, sonra da bütün bir insanlığın sınavı.
Katil İsrail hesap verecek.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce Merkez'de Büyük Cami Meydanı ve çevre sokaklarda esnafları ziyaret etti. Dükkan dükkan gezen Keşir, esnaflarla sohbet etti, taleplerini dinledi. Esnaf ziyareti sırasında yanına gelen vatandaşlarla da sohbet eden Keşir, hatıra fotoğrafı çektirdi.
Ortaokullu olmuş artık.
Ortaokulda şeye gidiyor, Hamidiye Hikmet Akın'a gidiyor.
İyi maşallah.
Orada ev Sağ olun.
Hadi kolay gelsin. İyi dersler diliyorum.
Size de kolay gelsin.
Hadi hoşçakalın.
Sağ olun, size kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun sizin de.
Sağ olun. Hadi kolay gelsin. Allah'a emanet. Memleket neresi senin? Ağrı. Ağrı'nın neresi? Neresi Ağrı'nın?
Köyle.
Köyleri.
Evet.
Sağ olasın.
Allah'ım iyilik versin.
Ablacığım kolay gelsin. Nasılsın? İyisin?
Çok şükür Allah, siz de iyisiniz.
İyi sağ olun. Dolaşalım böyle selam verelim dedik.
Allah daim etsin iyiliklerinizi.
İyisin. Hadi kolay gelsin.
Siz de
Ben de Sultaniye Köyü'nde oturuyorum. Buyurun bana da gelin. Depremde evim de yıkıldı. Konteynerimde ağırlayayım sizi.
İnşallah. Ustam kolay gelsin.
Hakan Emir Ustaoğlu'nun yakınları polis ekiplerine ulaşarak otizmli Hakan Emir'in doğum günü olduğunu ve kendisine sürpriz yapmak istediklerini söylediler. Ustaoğlu'nun yakınlarının talebini kırmayan Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Hakan Emir'in evinin önüne siren sesleriyle geldi.
Ekipler vatandaşların hayret dolu bakışları arasında araçlarından ve motosikletlerinden inerek kaldırımda Hakan Emir'i bekledi. Evden çıkan Hakan Emir, pastayı ve polisleri karşısında görünce gözyaşlarına hakim olamadı. Özel çocuğun gözyaşları polisleri de duygulandırdı. Hakan Emir'i kucaklayan ekipler gözyaşlarını silerek doğum gününü kutladı. Pastanın mumlarını üfleyen Hakan Emir, polisler tarafından motosikletle de gezdirildi. Duygu dolu anlar yaşayan 8 yaşındaki Hakan Emir Ustaoğlu polis ekiplerine teşekkür etti.
Hadi bana sarıl.
Pasta aldılar.
Kim aldı sana pastayı?
Polis ablam, sonra annem,
Sana kim sürpriz yaptı?
Abilerim.
Bu mesleği seviyor musun sen?
Hı?
Mesleği seviyor musun? Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Jandarma.
Pastayı dağıttık biraz ama.
Ne söylemek istersin onlara?
Teşekkür etmek.
Atatürk Devlet Hastanesi'ndeki kadın ve çocuk polikliniklerinin Muncurlu'ya taşınmasının ardından boşalan alanlara 40 yatak ilave edilecek. İlave edilecek yataklar palyatif ve koroner yoğun bakım üniteleri olacak. Düzce İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz, yeni yoğun bakım alanlarının oluşturulması için tadilat ihalesi yapılacak. İhale kapsamında kadın ve çocuk polikliniklerinden boşalan kısım yoğun bakım servislerine dönüştürülecek. Tadilat 5 ay içerisinde tamamlanacak. Düzcelilerin sık sık sorun yaşadığı yoğun bakım ünitesi için çevre illere yönlendirilmesi bir nebze olsun önlenecek.
Düzce Belediyesi Dünya Güreş Tarihine adını altın harflerle kazıyan Nurettin ve Haydar Zafer kardeşlerin isimlerini yaşatmak amacıyla düzenlediği ve geleneksel hale gelen Nurettin Haydar Zafer Serbest Güreş Turnuvası'nın dördüncüsü gerçekleştirildi. Düzce Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü organizasyonunda düzenlenen turnuvaya 10 ilden 200 küçük güreşçi katıldı. Özkan Olcay Spor Salonu'nda gerçekleştirilen ve güreş tutkunlarını bir araya getiren turnuvayı Düzce Vali Yardımcısı Ömer Yılmaz, Düzce Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü İsmail Pişkin, Düzce İl Temsilcisi Ramazan Topal ve Nurettin Haydar Zafer'in yakınları izledi.
Ben Ata Karataş, iyi seyirler diliyorum Düzce'den. Kafa kol atacaktı, atamadı. Evet, bu arada durum 6-0.
Mudurnu Halk Eğitim Merkezi'nde açılan ekskavatör operatörlüğü kursundan bugüne kadar 800 kişi eğitimlerini tamamlayarak sertifikalarını aldı. Sahada uygulamalı olarak ekskavatör kullanan kursiyerler eğitimciler tarafından denetleniyor. Son olarak uygulamalı sınavın yapıldığı kursta 39 kursiyer eğitimlerini tamamlayarak belgesini aldı. En düşük ekskavatör operatörü maaşının 30 bin lira, en yüksek maaşın ise 65 bin liraya kadar olduğu öğrenildi.
Şimdiye kadar Mudurnu Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde 800'ün üzerinde kursiyerimiz iş makinesi belgesi almıştır. Bu belgeyi alan kişiler doğrudan fabrikalarda işe girebilmektedir. Şimdiye kadar bize ulaşan 200'ün üzerinde vatandaşımız da fabrikalarda işe başlamıştır.
Bu şeyler devam edecek halen.
Kurslarımız halen devam ediyor.
Şu kişi yaptı mı? Siz imzanızı attınız. Tamam, öbür aşağıda. Tamam.
Nasıl geçti sınav?
Çok iyiydi. Eskavatör kullanmak çok güzel.
Ha, nereden katıldık?
Beyderesi, Mudurnu Beyderesi köyü.
Ha, bak.
Mehmetcan Okumuş, Mudurnu Beyderesi köyünden katılıyorum. Mudurnu Halk Eğitim Kursu'ndan katıldım. Eskavatör belgesi almak için buraya geldim. Devletimizin bu hizmeti sunmasından çok memnun oldum.
Zor mu?
Zor değil, çok kolay. Herkesin alması gereken bir şey. Lazım oluyor.
Ek bir gelir sağlayacak değil mi ileride?
Ek bir gelir sağlayacak. Bir yerde karşına çıkarsa hemen bir yerde kullanma şansı olur.
İsmim öncelikle Mehmet. Bu eskavatör dersi için öncelikle Bolu'dan müracaat ediyorum. Bolu'da böyle bir imkan olmadığı için, Mudurnu Halk Eğitim başlattığı için Mudurnu'da ders görmüş bulunmaktayım. Yeni iş imkanları arıyorum. Bu yüzden eskavatör sınavına geldim. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Nasıl geçti?
Yani çok güzeldi sınav. Hocalarımız da dersleri güzelce öğrettiler. Çok memnun kaldım.
Sakarya'nın Karasu ilçesi Aziziye Mahallesi Doğu Karadeniz Caddesi üzerinde meydana gelen olayda KYK kursunda kalan 3 üniversite öğrencisi denize girdi. Denize giren öğrencilerden BEM gözden kaybolurken diğer gençler kendi çabalarıyla kıyıya çıktı. Durumu haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler suda kaybolan genci bulmak için su altı ve üstünde arama çalışması başlattı.
Sakarya'nın Akyazı ilçesi İnönü Mahallesi Şehit Furkan Çelik Caddesi'nde meydana gelen kazada CY idaresindeki 54 ACD 509 plakalı hafif ticari araç ile YB'nin kullandığı 54 AJY 382 plakalı motosiklet çarpıştı. Kaza neticesinde kontrolden çıkan hafif ticari araç tarlaya devrildi. Meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü YB ile arkasındaki yolcu AÖ yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yapılan ilk müdahale sonrasında yaralılar hastaneye sevk edilirken kazaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.